Yeni bir soruyla yine beraberiz. X ve Y tam sayı olmak üzere 3 üzeri x artı y eksi 7 eşittir 5 üzeri x eksi y artı 1 olduğuna göre y üzeri x değeri kaçtır diyor. Bu türden sorular x ve y'nin tam sayı olduğunu söylüyor. Bunların birbirine eşit olması demek üslerinin 0 olması demektir. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Bu durumda eşit olur. O zaman x artı y eksi 7 eşittir 0'dan biz buradan x artı y'yi eksi 7'yi karşıya attım 7 buluruz. Aynı şekilde x eksi y artı 1 eşittir 0'dan da artı 1'i karşıya atarsak x eksi y eşittir buradan eksi 1 buluruz. Bunları toplayacak olursak artı y eksi y birbirini götürdü. 2x eşittir 7'den 1 çıkardık. 6, x'i buradan 3 buluruz. Y'yi bulmak için herhangi birinde yerine yazacak olursak yani x artı y 7'de x yerine 3 yazacak olursak y'yi de buradan 4 buluruz. Bize sorduğu ne? Y üzeri x. Yani 4 üzeri 3. 4'ün küpü demek 3 tane 4'ün çarpımı, buradan 64 buluruz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.